Yeni bir İngiltere gündeminden merhaba sayın seyirciler. Ee, geçen hafta İngiltere'de en çok Afganistan'daki savaşın sona ermesi, İngiliz birliklerinin çekilmesi konuşuldu. Savaşa değdi mi başlıklı haberimizde İngiltere'nin e, Afganistan'da sona eren misyonu gazetelerin ön sayfalarındaydı. Basın kazananı olmayan bu savaşa akıtılan onca kan ve paranın boşa gittiği görüşünde birleşti. Daily Telegraph, Camp Bastion üstünde İngiltere bayrağını gönderden indiren askerlerin fotoğrafını e, yayınlayarak uzun bir savaş sessizce sona erdi manşetini attı. Gazete orta sayfasında iki bin birden iki bin on dörde dek Afganistan'da e, öldürülen dört yüz elli üç askerin adları ve fotoğraflarını yayınlayarak bir anma yaptı. Ancak bu askerlerden birisinin annesi Patricia Quinlan Daily Telegraph'a bütün olup bitenlerin oğlunun hayatına değmezdi, değmeyeceğini söyledi. Başpiskopos göçmenlik tehdit değil dedi. Ee, Britanya'da kraliçe, başbakan ve başpiskopos e, üç önemli saç ayağı. Ee, Canterbury e, Başpiskoposu Justin Welby, göçmenlik derin bir tehdit değil, bu tür algı yaratılmasından da kaçınılmalı. Ayrıca göçmen karşıtlığı, ırkçı ve diğer e, din karşıtlığında kamçılıyor dedi. Son derece sağduyulu bir açıklama. Merkel serbest dolaşım yasağına karşı. İngiltere ile Avrupa Birliği arasında e, uzun süredir e, göçmenlik konusunda bir tartışma süre gidiyor. E, İngiltere, e, İngiltere'ye olan göçmen akışını sınırlamadan yana Avrupa Birliği de başta Merkel olmak üzere siz imza attınız kardeşim, e, bu tür kısıtlamaları keyfi olarak uygulayamazsınız. Avrupa Birliği yasaları ne diyorsa onu uygulayın diyor. E, David Cameron da e, göçmen karşıtlığının bir nedeni ülkedeki e, UKIP denilen ırkçı göçmen karşıtı partiye e, oylarını kaptırmamak için o da U K I P'in uyguladığı taktiği uyguluyor. Yani göçmen karşıtlığını. Bir diğer ilginç haberimiz İngilizce e, dört yüz çocuğun ikinci dili. Tabii bu haber e, Londra'dan. Okulları denetleyen Ofstet'in başkanı Sir Michael Wilshaw, Londra'da İngilizce dörtte üç çocuğun ikinci dili olduğunu belirterek ne yazık ki bu çocukların eksikliğini gidermek için kaynak yaratamadık dedi. Tabii e, ırkçılar yine e, kolları sıvayıp bakın e, kaynak yaratılamıyor, bu göçmenler başımıza dert oluyor diyor. Oysa sosyalistler de tam tersi göçmenlerin topluma uyum sağlaması için mutlaka kaynak yaratılması gerektiğini söylüyor. Tabii yorum yaparken durduğunuz yer önemli.
İngiliz yetkiliden mülteci teknelerini kurtarmayın çıkışı. İngiltere'nin güvenlik ve göçmen sorumlusu son derece önemli bir mevki. İçişleri Bakan Yardımcısı James Brokenshire, Afrika ülkelerinden Akdeniz'i aşarak gelmeye çalışan mültecileri kurtarma çalışmalarına son verilmesini istedi. Biz de ne diyelim bu James Brokenshire'a, Allah akıl fikir versin sana. Gelelim e, Türkiye'ye ilişkin ya da bizim topluma yönelik haberlere. Financial Times, Türkiye cihatçılara göz yumuyor. Bu tür haberler e, İngiltere basınında çok çıkıyor sayın seyirciler. Financial Times hatta bu yorumun e, A B D e, ve NATO tarafından da Türkiye'ye yönelik olarak yapıldığını aktarıyor. Kobani için karamsar bir yorum vardı Daily Telegraph'ta sayın seyirciler. E, Kobani için hala umut olduğunu ancak e, durumun beklenilenden daha kötü olduğunu aktardı gazete. Kentin yarısından fazlasının IŞİD'in kontrolünde olduğunu yazan gazete, hava operasyonlarınızın hava civa olduğunu da belirtti. Kobani'de Türkiye ve A B D birbirlerini kullanıyor. Bu da Independent'ten deneyimli muhabir Robert Fisk'in yorumu. Fisk, Esad rejiminin üst düzeyde bir yetkiliyle yaptığı görüşmeyi de aktararak Suriye'nin e, koalisyon bombardımana göz yumduğunu da belirtiyor. Bizim toplumdan bir haber, T B C C I yani Türk-İngiliz Ticaret Odası otuz dört yaşında sayın seyirciler. Ticaret Odası geleneksel bir baloyla yeni yaşını kutladı. yirmi dokuz Ekim ve Cumhuriyet Bayramı da kutlandı sayın seyirciler. Büyükelçi ve Başkonsolos geleneksel olarak mesaj yayınladı. Ayrıca Türk Dernekleri Federasyonu da bir baloyla kutlamalara katıldı. Ve bir Kasım Uluslararası Kobani Günü'ydü sayın seyirciler. E, aralarında Nobel ödülü alan e, yazarlar, akademisyenler, entelektüeller, aydınlar, çeşitli kültürlerin, e, çeşitli kültür e, derneklerinin temsilcileri Kobani Günü için e, Trafalgar Meydanı'nı doldurdu. On binlerce kişi Kobani'ye e, destek için bir araya geldi. E, bu ana baba gününde e, gerçekten e, Kürtlerin, e, duyarlı insanların kendilerini e, çok iyi bir şekilde aktardığı e, ortaya çıktı. Ve Kobani'nin yalnız olmadığı haykırıldı. Önümüzdeki hafta bu Trafalgar Square'deki e, e, destek gösterisiyle ilgili e, ayrıntılı görüntüleri sunacağız. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.